Güneş hayatlı olsaydı, can verseydik, verse Allah. Bir anda her yerdedir, hiçbir yerde değildir olmayacak mıydı? Güneşin parçası değil ki bu güneş fotonları. Güneşin aynı özelliğine sahip. Mesela bak, elimi kopar. Bu Hasan'ın eli, bu kolu, bu kulağı, bu kafası. Yani kulağım beni tamamlamaz yani, tam değil. Ama güneşten çıkan her bir foton aynen güneşin hasiyetine sahip. Küçük bir güneş. Kulağım küçük Hasan değildir. Nurani olan şeylerde bölünme yoktur. En küçüğü de büyük gibidir, en büyük küçük gibidir. Anladın mı? Nurani şeyler e, kesif, maddi şeylerin sıfatları gibi düşünülmez. Bakın güneşten çıkan her bir parçacık aynen güneşin özelliğine sahip. Yedi tane renk var içinde, ısısı var içinde, ışığı var içinde, şekli var içinde. On tane sıfat. On tane sıfatı var. Demek ki nur ve nurani olan şeylerde bölünme yoktur. En büyüğüne vurduğu gibi en küçüğüne de vurur. Hiç zorlanmaz. Yani güneş dağlara vurduğu gibi en ufak zerreye de vuruyor. Demez ki vallahi daha yoruldum ama ince bu şeye de girmekten zor olur demez. Yani